Niyazi, Niyazi, koş!
Burası Kahramanmaraş'ımızın en büyük inşallah günübirlik piknik yapılacak mesire alanı. Alanı 400 dönüm. Burası birinci etap 100 dönüm. İnşallah bu bayramda vatandaşlarımız buradan istifade etmeye başlayacaklar. Tamamlandığında çok daha farklı organizasyonların yapılacağı alanlar mevcut içerisinde. İnşallah bunları bir gerçekleştireceğiz.
Spor alanları ne olacak?
Şu yan taraftaki alanla alakalı da zaten ormandan tahsis talebimiz var. Yakında neticelendireceğiz. Burada aynı zamanda bu meydanda bir halı saha, bir basketbol sahası, bir futbol sahası, bir tenis kortu inşallah yapacağız. Yan yana 4 tane saha ve bu mesire alanına çok büyük değer katacak bir organizasyonu da bu meydanda yapacağız inşallah.
Başkanım gerçekten
Bayramdan sonra bu bayramda vatandaşlarımızın hizmetinde burası. Artık biz inşaatımıza bir yandan devam edeceğiz ama belirli bölgelerde vatandaş çok rahat bir şekilde kullanacak.
tüm Kahramanmaraş'a da davet ediyorsunuz buradan.
Zaten burası tüm Maraş'a hitap edecek bir alan. Söylüyorum yani 390 dönüm yer. Ve Maraş'ın en büyük mesire alanı burası.
Bir de başkanım tabii bir duyum alıyoruz hayvanat bahçesi olacak diye böyle bir şey.
İçerisinde yürüyüş yollarımız var, hayvanat bahçesi var. Her türlü sosyal aktivitenin yapılabileceği, vatandaşlarımızın burada rahat bir şekilde oturup dinlenebilecekleri her türlü altyapıyı burada oluşturuyoruz şu an.
Bu tip yatırımlar Kahramanmaraş'ın özlediği yatırımlardı. Yani az önce bir silsile içerisinde geliyoruz. Kahramanmaraş'ın her tarafı şantiye alanı gibi. Büyükşehir Belediye'miz bir taraftan çalışıyor. Dulkadiroğlu Belediye'miz bir taraftan çalışıyor. 12 Şubat bu Büyükşehir yasasının getirmiş olduğu güzellikler, kolaylıklar. Biz 16 Nisan'da da bir genel hükümet yönetim sistemine bir şey yaptık, müdahale yaptık. Dedik ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedik. Bu sistem de Türkiye'yi bu şekilde şaha kaldıracak. Yani bunu da eminiz. İnşallah biz 2023'te bize işte gezi olayları dediler, işte 17-25 dediler, 15 Temmuz dediler. Tabii biz bunların telafisini 16 Nisan'da referandumda yaptık. İnşallah bundan sonra vitesi büyüterek aynı Büyükşehir Yasası'nda olduğu gibi yeni hükümet sistemimizde de yürüterek
2019'a doğru tüm projeler hemen hemen Kahramanmaraş'ta bitecek diyebilir miyiz?
yani hayal ettiğimiz tüm proje kayak merkezimiz yani
Bitme aşamasında ilk bölümü.
benim şimdi rahmetli amcam vardı, Abdurrahman Dilipak'ın babası.
Evet.
Derdi ki oğlum, yani sene 96'larda falan, 90'lı yıllarda derdi elime bir imkan olacak.
90'lı yıllar. Evet.
İşte Yedi Kuyulara kayak merkezi, İşte şeyden de kaleden de işte seyir terasına, Ahır Dağı'na bir teleferik derdi. Biz bunları hepsini yapıyoruz elhamdülillah. Yani şu anda çalışmaları yapıyor. Yani Kahramanmaraş'ın şunu söylemek istiyorum. Hayal ettiği, gerçekleşmesini istediği bütün projeler şu anda Kahramanmaraş'ta yapılıyor. Ve biz hayal etmeye devam edeceğiz. Çünkü hayaller gerçeklerin anasıdır. Sizlerle birlikte, sizler de hayal edeceksiniz. Şu şöyle olsa daha güzel olur dediğiniz bir şey varsa da bunları bizlerle paylaşacaksınız. Biz de hayal edeceğiz. Çünkü hayal etmeyen toplulukların gelecekleri olmaz. Biz hayal edeceğiz ve gerçekleştireceğiz.
Peki, çok teşekkürler Sayın.
Sağ olun.